Merhaba gençler. Bugünkü konumuz fiiller, eylemler. Fiilin ne olduğunu, nasıl bulmanız gerektiğini anlatabilmek için bazı örnekler vermek istiyorum size. Ve dil bilgisi işlediğimizde şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bütün şifre ve öğrenmeniz gereken her şey başlıkta. Başlık ve birkaç önemli tanımda. Bunları tespit ettikten sonra fiil kelimesini, sözcüğünü her yerde, her cümlede ve paragrafta çok rahat bulabilirsiniz. Evet, nokta atışı yapmak istiyorum. Uzun uzun tanımlar yaparak sizi sıkmak, dikkatinizi dağıtmak istemiyorum. Ve beynimizde bir takım şifreler, çağrışımlar kurmaya çalışın. Evet, fiil dediğimizde eylem nedir? Tanım olarak basite indirgediğim bir tanım, iş, oluş, hareket, durum belirten, bizi bunları anlatmaya çalışan sözcüklere eylem, fiil diyoruz. Peki cümlede ya da paragrafta fiilleri nasıl tespit ederiz? Bunun bir şifresi nedir? Şifremiz makmek, hepimizin bildiği gibi mastar eki veya mame olumsuzluk ekini kullanarak cümlede veya paragrafta fiilleri çok kolay tespit edebiliriz. Evet arkadaşlar, daima bu nokta atışlarını beynimizde şifre kuralım. Peki nasıl uygulayacağız makmeki? Örneğin koşmak. Buraya çizginin yanına makmek getirdiğimizde koşmak, gelmek, yazmak, oturmak, herhangi bir anormal durum oluşmuyor. Peki isimlere makmeki getirmeye çalışalım. Kitapmak, gözmek, cetvelmek, masamak bir tuhaf durum oluyor. Demek ki makmekin gelmediği sözcükler isimlerdir. Çok rahat makmek mastar ekini getirdiğimiz sözcükler ise fiiller. Olumsuzluk ekini de kullanabiliriz. Koşma, gelme, yazma, oturma. İsimlere deneyelim. Kitapma, gözme, cetvelme, dilimiz dahi dönmüyor. Evet, fiilleri anlayabilmemiz için bize bir iş, oluş, hareket, durum anlatıyorsa, bunu belirtiyorsa fiildir, eylemdir. Diyelim ki cümle içinde veya paragrafta bulmakta şaşırdık. İkinci şifremiz makmek, mastar ekini çok rahat kullanırsınız. Koşmak, gelmek, yazmak, oturmak dediğimizde herhangi bir anormal durum, tuhaf bir durum yok. Diğerinde ise isimse zaten mastar eki gelemiyor. Kitapmak dediğimizde saçma sapan bir kelime oluyor.
Evet, nokta atışımız bu kadar. Fiiller, eylemler dediğimizde bize iş, oluş, hareket, durum belirtiyorsa, anlatmaya çalışıyorsa biz bu sözcüklere eylem, fiil diyoruz. Evet, beyninizde isterseniz çağrışım kurdurun, isterseniz bir şifre oluşturun. Bu şekilde yaparsanız şu anda dinlediğiniz, gördüğünüz bilgi beyninizde kalıcı olur. Nokta atışımız da yerini bulmuş olur. Teşekkür ediyorum.